پرچمدارایی و علمدارایی و میدوندارایی دارن تو میدون میان و پرچم رو دست می‌گیرن.
Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ın İsrail ordusunun Beyrut'ta düzenlediği saldırıda öldürülmesi İran'da büyük yankı uyandırdı. Başkent Tahran'da Nasrallah'ın öldürülmesinin ardından binlerce kişi İsrail'i protesto etti. Tahran'daki Filistin Meydanı'nda toplanan öfkeli kalabalık, "Kahrolsun İsrail, kahrolsun A B D, İsrail yok olacak, Lübnan kazanacak" sloganları attı. Lübnan, Hizbullah bayraklarının dalgalandığı gösteride "Kırmızı çizgi aşıldı" yazılı pankartlar taşındı. Lübnan Sağlık Bakanı Firas Abiad düzenlediği basın toplantısında İsrail'in dünkü saldırılarında hayatını kaybedenlerin sayısının on bire, yaralı sayısının ise yüz sekize yükseldiğini açıkladı. İsrail dün akşam Beyrut'un güneyine düzenlediği saldırıda Hizbullah lideri Nasrallah'ın hedef alındığını, saldırıda en az altı binanın vurulduğunu ifade etmişti.